Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün mayasız tam buğday unuyla güzel bir poğaça yapacağız. Onun için öncelikli olarak yüz yirmi beş gram tereyağı ya da margarini erittim. Ardından bir çay bardağı sıvı yağım var. Bir çay bardağı yoğurdum var. Bir adet yumurtanın akını içine kullanıyorum. Sarısını üzeri için ayırdım. Bir tatlı kaşığı tuz. Kıyır kıyır olması için şöyle bir yemek kaşığı kadar sirke koyuyorum. iki pakette kabartma tozum var. Ardından yavaş yavaş iki su bardağı kadar tam buğday unu kullanacağım. Geriye kalanını da normal unla yoğurmaya başlayacağım. iki su bardağı tam buğday unumu ilave ettikten sonra geriye kalanını normal unla devam edip yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak bir kıvam elde edene kadar yoğuruyoruz. iki bardak tam buğday unumdan koyduktan sonra iki bardak da normal un koydum ve güzelce yumuşak bir kıvam elde edene kadar yoğurdum. Zaten mayasız bir poğaça olduğu için çok fazla bekletmeme gerek yok. Bunu yaklaşık bir on dakika dinlendirmek için kenara ayıracağım. Ardından iç harcımı hazırlayacağım. Hamurum dinlenirken peynirimi ezdim. Siz dilediğiniz, sevdiğiniz herhangi bir peyniri kullanabilirsiniz. İçine de bir tutam kadar maydanoz doğradım. Bir çay kaşığı kadar da, şöyle fazla değil, bir çay kaşığı kadar da kekik koyuyorum. İyice karıştırdıktan sonra poğaçalarımı şekillendirmeye başlayacağım. Şöyle ceviz büyüklüğünde, belki biraz daha büyük parçalar alıyorum elime. Siz büyüklüğünü kendi istediğiniz şekilde de ayarlayabilirsiniz. Şöyle elimle hafif açıyorum. İç harcımdan biraz koyup kapatıp yuvarlak şekil vereceğim. Bu şekilde. Bütün hamurlarımı bu şekilde şekillendirip yüz seksen derecelik fırında pişireceğim. Hamurlarımızın hepsini şekillendirdik. Ardından bir bıçak yardımıyla şöyle üzerine kesikler atıyorum.
Hamurlarımın hepsinin üzerine bıçakla şekillendirdikten sonra yumurta sarısıyla biraz sıvı yağ karıştırıyorum ben, üzerine koku olmasın diye. Üzerlerine sürüyorum. Ardından üzeri için şöyle galeta unuyla keki karıştırdım. Üzerlerine böyle serpip yüz seksen derecede önceden ısıtmış olduğum fırında güzelce kızarana kadar pişireceğiz. Poğaçalarımız pişti. Çok güzel gözüküyorlar. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.